Ahval'den herkese merhabalar. Ben Yavuz Baydar. Bugün din, siyaset ilişkileri, daha doğrusu Diyanet ekseninde son tartışmalar, laiklik üzerine işte hafiften böyle sağdan soldan gelen bir takım fikir teatileri, biraz bunlar üzerine konuşacağız ama aynı zamanda yani Diyanet'in de aslında sesi kesilmiyor. Ali Erbaş her gün yeni bir tırnak içinde fetva ile karşımıza çıkıyor. Buna gelen tepkiler ve önümüzde bir yol haritası var mı? Biraz da bunu konuşacağız. Konuğum Yektan Türkyılmaz, Viyana'da Orta Avrupa Üniversitesi'nde. Oraya yeni geldi, konuk öğretim üyesi. Yektan, hoş geldin.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Şimdi başlayalım. Yani Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı, temsil ettiği kurum belli. Türkiye'nin en bütçe açısından en güçlendirilmiş kurumu ve işte Genelkurmay'ın yanına bir de şimdiki iktidarı söyleminde, toplumun geniş kesimlerin ikna süreçlerinde doya doya kullanmakta olduğu şu günlerde bir kurumun başında Ali Erbaş. Şimdi bu söylemler sürekli peş peşe geliyor. İşte sosyal medya ile ilgili konuştu. Arkasından işte çeşitli günaydın tünaydın meselesi üzerine bir şeyler söylüyor. Malum zaten yani en çok güçlü bir şekilde temayüz ettiği fotoğraf Ayasofya'da kılıçlı bir şekilde açılış hutbesini yapması, konuşmasını üstlenmiş olması. Şimdi Diyanet bu haliyle ve bu söylemiyle, bu öne çıkmışlığıyla günümüz Türkiye'si açısından bize ne anlatıyor?
Ya Yavuz Bey, ilk başta şunu herhalde artık hemfikiriz. Türkiye'de bir eski sistem yıkıldı. Yıkılan şeylerden, yıkıntının, bu enkazın altında kalanlardan biri de bizim bildiğimiz eski tip veyahut da Kemalist laiklik. Peki yerine ne kuruldu? Diğer konularda olduğu gibi burada da yerine ne konulduğunu kimse bilmiyor henüz. Şimdi Erdoğan dini sonuna kadar kullandı. Ama ilginç bir şekilde Erdoğan aslında bizim başka, yani ne bileyim örneklerini verirsek belki ne bileyim bir Suudi modeli gibi, bir İran gibi öyle bir din referanslı yönetime yöneldiğinin ipuçlarını vermedi. Neyi bize anlatıyordu? Esas itibariyle dini bence iki noktada, dini söylemi iki noktada kullanıyordu. Birincisi bir biat yaratabilmek kendi tabanında. İkincisi de kendi düşmanlarına karşı yapılacak her şeyi makul gören bir vicdan yaratabilmek. Toplumsal kolektif vicdan yaratabilmek. Şimdi sizin bahsettiğiniz çok ilginç bir noktayı işaret ediyor gerçi.
O da ruhbanın eline kılıcı vermek. Şimdi bu biz hep böyle Türkiye'de bir şerri yönetim, şeriat yönetimi şeyi vardır. Kaygısı ve korkusu da vardır kimi kesimlerde. Yalnız burada ilginç olan şey dinin değil, ruhbanın güçlendirilmesi Erdoğan'ın elinde. Ruhbanlık güçleniyor. Şimdi Erdoğan her kurumla kavga etti. Devletin her kurumuyla sonuna kadar kavga etti. Devletin her kurumunu eski Türkiye'den devraldığı her kurumunu yerle yeksan etti. Bunun bir istisnası Diyanet İşleri'dir. Diyanet İşleri büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü. 15 Temmuz'da çok kritik bir rol üstlendi. Biliyorsunuz o işte zaten izleyiciler de bilecektir o mobilizasyonlar, belalar ve bence yani tabii bu iddia için çok erken, böyle bir iddiam yok.
Hoparlörlerinden çağır.
Ancak kılıcı ruhbanın eline vermek çok ilginç bir şey ifade ediyor. Yani bu bir bu bir şerri rejim değil, bir şeriat rejimi değil. Yani dini kuralları üzerinden bir idare değil, din adamları üzerinden bir idare. Daha böyle teokrasi andıran bir hal.
Din adamlarının daha güçlü bir rol üstlenmekte olduğu bir biçim.
Evet, evet yani
Ama şu da var tabii, yani adli yıl açılışı, Yargıtay açılışında da yani merkezde, fotoğrafın merkezinde yine Ali Erbaş vardı. Ve daha görünür, daha güçlü bir sesle dua okur halde yargı açılışında, adli yıl açılışında bu aynı zamanda şunu da söylemiyor mu bize?
evet.
Yani şer'i idare için aslında Diyanet de bundan sonra daha fazla söz sahibi olacaktır. Bu duayla başlayan, atılan bir adımdır. Ve bundan sonra giderek daha fazla, işte son zamanlarda anayasa, yeni anayasa tartışmaları, AKP, MHP'nin hazırlayacağı Türk İslam sentezi temsil ettikleri şey tabii. Yeni anayasa taslağının içerisinde dinin siyaset içerisindeki ve idari sistem içerisindeki rolünün ne olacağı konusu hala belirsiz ama bütün bu resimleri, fotoğrafları, söylemleri yan yana getirdiğimizde Diyanet'in aslında ekseni etrafında oluşturulacak aslında bir sünni ağırlıklı bir yapı söz konusu. Yani öyle değil mi?
Evet, Sünni ağırlıklı yapı zaten hep vardı da artık açıktan Sünni üstünlükçü bir siyasetten bahsediyoruz.
Hı.
Hem ülke içerisinde hem ülke dışında, yani hem iç siyasette hem dış siyasette. Şimdi burada şöyle bir çelişki var Yavuz Bey. Bizim şimdi Türkiye'deki iktidar tabii 2023 seçimleri, yani şöyle söyleyeyim, bu iktidar çok kısa zamanda değişmezse nasıl bir tabloyla karşılaşırızı apayrı bir senaryo olarak kenara bırakıyor.
Onun dışında yani ki bunu uzak bir ihtimal olarak görüyorum. Ama tersi bir durumda, yani şu diyelim ki 2022'ye 2023'e kadar kalabilecek bir iktidar durumunda Türkiye'deki rejim bir özelliği taş üstüne taş koyamaması, yani sistematik bir kurumsallaşmaya gidememesi, yani ve bakıyorsunuz burada da çok böyle stratejik hamleler yerine ihtiyaç duyulduğu anda gündeme göre işte efendime söyleyeyim ilgileri çekecek bir işte tartışma konusu yaratacak biçimde Diyanet İşleri Başkanı'nın ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kullanılması söz konusu. Yani bunun ben yani şu haliyle şerri bir yönetime doğru gidiş olarak okumuyorum. Ama şu çok kesin. Türkiye'de din tabii ki kamusal alanda bütün kamuya ait devlet erkanı içerisinde her yerde çok daha görünür bir hale geldi ve çok daha belirleyici bir hale geldi. Burası kesin. Ama yani şu rejim bir din referanslı bir sistem kurabilir mi? Pek ihtimal vermiyorum şu haliyle.
Evet.
Neden ihtimal vermiyorum? İkinci bir şeyini de sana söyleyeyim. Erdoğan tipi bir yönetimin herhangi bir kural silsilesini kabul etmesi mümkün. Bu dini de olsa. Yani bütün zaten idare biçimi o anlık diyelim ki keyfine göre yalnız bir şerri yönetim bile belli mutlak sınırlar çizen bir şeyle geliyor, kurallar bütünüyle geliyor.
Şimdi tabii gündelik tepkiler geliyor. Ay bugün niye günaydın dememize karşı çıktı falan gibi. Bunlar aslında mikro tepkiler. Yani genel resme bakmayan tepkiler. Sosyal medyada özellikle veyahut işte muhalefet kanallarında görüyoruz bunu. Ama genel resme bakan bir tepki dalgası henüz ortada yok. Şimdi son zamanlarda tabii gelişmeler nedeniyle Kemalist kesimde de bir güçlenme var. Bir söylem güçlenmesi, bir özgüven artışı söz konusu. Fakat yani Diyanet İşleri'nin aslında 1924'te kuruluşundan bu yana aslında kuruluşunda bir takım çok ciddi hatalar yapıldığı ve bunun süre gittiği ve bu kurumun yapısının hiçbir zaman reforme edilmesinin düşünülmediği son 80, 85, 90 yıllık süre içerisinde ortada iken geriye doğru bakışta Kemalist kesimde Diyanet İşleri'nin aslında yani yanlış kurulduğu, farklı bir şekilde kurulabilecek iken tüm inançları aslında bir Din İşleri Konseyi kurulu gibi bir kurul o zaman kurulabilecek iken, çünkü o zaman yani gayrimüslimlerin sayısı oranı da çok yüksek, farklı mezhepler var vesaire.
Şimdi gelinen noktada başından beri aslında öyle. Diyanet İşleri değil bu, Sünniyat İşleri, Sünni İşleri Başkanlığı.
Hatta Hanefiyat işleri.
Hanefiyat İşleri de denebilir. Sünniyat, Hanefiyat.
Sünnilik içerisinde bile daha dar bir kesimi de.
Daha eğer zaten adı böyle konsaydı hiçbir sorun belki ile karşılaşmayacaktık. Tartışma olmayacaktı.
Evet.
O zaman hakikaten denilecekti ki bu başkanlık, bu kurum evet Sünnilerle, Hanefilerle ilgili olan konuları bir şekilde değerlendirir. Onlar adına ve onlara yönelik olarak bir takım fetvalar, söylemler üretir. Ama burada adı Diyanet, halbuki içi, özü Sünniyat, Hanefiyat ve tüm sanki toplum adına konuşuyormuş gibi bir imaj yaratan ve aslında gerçeklik olarak da karşımıza öyle çıkan bir kurum söz konusu. Şimdi 90 yıla yakın süredir hiçbir şekilde dokunulmamış, tam tersine 12 Eylül rejiminde güçlendirilmiş, önü daha çok açılmış, işte on binlerce imamı besleyen bir yapıyı Erdoğan rejimi, yönetimi aslında önünde hazır, kullanıma açık olarak buldu ve 15 Temmuz'da da bunu gördük. Sence şimdi bu tartışmalar çerçevesinde bir kesim diyor ki yani evet bu reforme edilebilir, bir fırsat var önümüzde. Hakikaten AKP, MHP yapısı, iktidarı zayıfladıkça Diyanet de yavaş yavaş bu değişime açılma, restorasyon dönemi değiştirilebilir, reforme edilebilir deniyor. Bunu nasıl görüyorsun? Bu güçlü bir olasılık mı senin gözünde?
Şimdi ben genel bir cevap vereyim. Bence Türkiye'de eski sisteme ait, yani Türkiye'de sistemin reforme edilebilecek eşiği biz çoktan aştık. Türkiye'deki sistem bir tek laiklikle ilgili söylemiyorum. Bunu devletin bütün fonksiyonları ve kurumlarıyla ilgili söylüyorum. Yani sanırım hani bir tek şey hani bir kötü yönetilen bir mekanizma var. Biz başına geldiğimiz zaman iyi yöneteceğiz durumunu çok aşmış durumda. Yani bir defa kurumların geldikleri hal olarak aşmış durumda. Kadro olarak yani inanılmaz bir, hani şimdi hep liyakatsızlıktan bahsediliyor ama yüz binlerce belki milyonlarca lara ulaşan kadrolaşma söz konusu. Diğer türlü usullerini kaybetmiş bir devlet ağı söz konusu. Yani velhasılı kelam biz şu anda dip noktasındayız. Türkiye'de sorun bir enkaz var. İlk başta enkazı bırakın reform etmeyi. İlk büyük problem Türkiye'deki şu anda bu rejimden sonra birisi iş başına geldiği zaman hafriyat, yani temizlik yapabilmek. Ne temizlik yapmak? Bu rejimin bıraktığı enkazı temizleyebilmek. Ondan sonra bizim elimizde geri kalacak olanın büyük ölçüde boş bir arazi olacağını düşünüyorum. Yani bugün esas konuşmamız gereken şey geçmişten bu yana neyi rehabilite ederiz, neyi ihya edebiliriz, neyi restore edebiliriz, neyi restrüktüre
Yani yapılandırabiliriz.
Rekonstrüktüre edebiliriz. Bu değil. Yani bizim yeniden nasıl kurabileceğimizi. Dolayısıyla ben tarihe saplamamamız gerektiğini düşünüyorum. Ama önümüzde böyle bir durum olduğu için bu tarihe iyi bakmak, iyi dersler çıkarmak durumundayız. Şimdi Yavuz Bey, Kemalist kurucularımız bir tek din konusunda Sünnici değillerdi. Çok tutarlı bir şekilde Sünnicilerdi. Efendim, iskan siyasetinde Sünnicilerdi, nüfus siyasetinde Sünnicilerdi, iç siyasette Sünnicilerdi. Yani düşünün, yani birçoğu eski Marksist, materyalist, pozitivist ne derseniz deyin, kadrocuların Kızılbaşlıkla ilgili yazdıklarını bir açıp bakın bakalım. 30'lu yıllarda. Yani ve bunu tabii hani bir gerçek bir dine kıyaslayarak söylendiklerini, yani Alevilikle ilgili söyledikleri ve dediğim gibi bu dış siyasette var, eğitim siyasetinde bunun izleri var. Yani dolayısıyla Kemalist kurucular sistematik bir şekilde Sünnicilerdi. Bir tek din konusunda Sünnici değillerdi. Şunu yaptılar ama. Yani Osmanlı İmparatorluğu dinler açısından, dinin konumu açısından, Sünnilik açısından, Sünniliğin hem ortodokslaştığı hem de çok büyük mücadeleler içerisinde olduğu bir yüzyıl atlattı. 19. yüzyıl. Ve Kemalistler iş başına geldikleri zaman Sünniliği bir şeyle ödüllendirdiler. O da ne? Bundan sonra meydan okuyana okunamayacak bir inanç haline geldi. Yani artık yani çok inançlılık, inançların hiyerarşisi tartışma dışı kaldı. Tartışma dışı bırakıldı Kemalistlerce. Karşılığında da istenilen dini söylem etrafında siyasi mobilizasyonun devletin tekeline bırakılması. Yani başka kesimlerin dini söylem etrafında mobilize edilememeleri. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bu geçmiş bizim bu Sünnici dine, Sünni hiyerarşinin en tepesinde Sünniliği koyarak bakış açısı bugünün şartlarını yarattı. Ama bu şu demek değil. O olduğu için mecburen bu olacaktı demek değil. Çünkü şunu da reddetmemek gerekiyor. Tabii ki Kemalist laikliğin de birçok ihtimalleri vardı ve bu ihtimallerin bazıları da çok kötü ihtimaller değildi. Değil mi? Yani batıya yaklaşım olsun, bilim metodolojisine yaklaşım olsun, arttırılabilir bunlar. Ve ihtimallerinden bunların hepsi ihtimalleri içerisindeydi. Ama onun çok kötü bir ihtimali daha vardı ve şu karşı karşıya kaldığımız. Demiyorum ki oradan buraya bir çizgi çekilebilir. Çünkü bunun birçok da sebepleri var. Darbeler, 12 Eylül, Soğuk Savaş, çok daha karmaşık bir süreç. Ama ve lakin fakat geri aldığımız ders, ben rehabilite edilse bile Diyanet gibi bir kurumun olmasının kabul edilemez olduğunu düşünüyorum. Özgürlükçü, seküler bir ülkede.
Ben devletin tamamen bir nötr pozisyona getirilmesini gerektiğini düşünüyorum. Devletin dini herhangi bir kesimi finanse etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Her dini mabedi kendi cemaatinin olanaklarıyla ayakta tutması gerektiğini söylüyorum. Bir tane Karadeniz fıkrası vardı. Vardır cemaatten birisi işte hoca şey istiyor, sürekli yardım istiyor falan. Cemaatten birisi bağırıyor, hoca, hoca diyor, zarar ediyorsa kapatalım onu gitsin. Aynen budur. Zarar ediyorsa kapatacaksınız. Yani şu cemaatle, o cemaat kendi dini mabedini ayakta kalacak. Bir de ikinci bir şey daha var. Sünnilikten dolayı yani bu Diyanet üzerinden devlet cizye toplamaya devam etti. Yani Kızılbaşlardan veyahut da başka inanç gruplarından, hatta Şafilerden alınan vergilerle biz Sünni Hanifi bir şeyi götürdük. Bugün bir defa gelin Alevi'yi sokalım dendiği zaman mesela Aleviler de buna çok itiraz etti. Hatırlayacaksınız. Aleviler bunu istemediler. Çünkü beraberinde mantık değişmiyor. Yani dini tarif etmeye çalışan, standartlaştırmaya çalışan. Çünkü biz nereden çıkartıyoruz ki Alevilik diye bir şey var. Sünnilik diye bir şey var. Öyle olmadığı da çok açık. Bakın tarikatlardan, değişik ocaklardan vesaire bunu görüyoruz. Yani dolayısıyla biz dini onlar adına tanımlayacak bir kamu kurumunun olmasını ben kabul edilemez buluyorum.
Evet.
Devlet bundan tamamen elini çekmelidir. Rehabilite edilebilecek bile olsaydı diyorum bunu ki edilemeyecek durumda herhangi başka kurum gibi. Ve eğer yani ve bunu konuşmamızın bugün tam zamanı, çünkü gerçekten yeni bir Türkiye'nin şu veya bu şekilde arifesinde olduğumuzu düşünüyorum.
Şimdi tabii konuşmanın zamanı ama daha herhalde başlarındayız ve görüldüğü gibi yani CHP bir kesim, bir Kemalist kesim mesela Diyanet özelindeki tartışmalarda çözümün acaba tekrar o eski döneme dönüp oradan yeniden bir şekilde bir start almak mı acaba? Çok kabaca <clears throat> söylemek gerekirse. Bir kesim öyle düşünüyor. Önemli bir, yani şu ana kadarki söylemin yansıma biçimi bu. Ama diğer taraftan yani işte Sakson model veyahut az önce senin tarifini yaptığın tamamen işin yani dini cemaatlere bırakılması, dini komünitelere bırakılması gibi bir çözüm. Bunların henüz başındayız. Belki şu soruyla noktalamak lazım. Konuyu tartışmaya devam edeceğiz seninle. Şimdi tabii bir post Erdoğan dönemi tartışmaları var bir taraftan. Yani çok dillendirilmemekle beraber ama sanki özellikle CHP'nin bu konudaki beklentileri ve azmi artmış gibi görünüyor söylemlere göre. Yani aslında merkeze bir anlamda ana muhalefet partisi ve Kemalistler talip gibi görünüyor. Yani bu konuda bir özgüven artışı var. Bakıldığı vakit o kaybolan değerler özellikle kadınlarda ifadesini bulan endişeler, ama gençlere de yansıyan çaresizlik hali vesaire, işsizlik temel konularda iyi bir merkez boşluğu var ve buraya talipler. Sence temel soru şu, yani bu özgüven artışı iyi tamam da yani işte biz aslında görüldüğü gibi temel bazı değerler ve geleceğe bakış konusunda geçmişten gelen o mirasla aslında biz haklıyız denebilecek bir durum söz konusu. Peki bu yeni döneme, post Erdoğan dönemine diyelim, acaba sence senin merceğinden bakıldığında Kemalistler hazır mı? Çünkü çok temel bazı şeyleri tartışmak gerekecek. Selahattin Demirtaş'ın da vurguladığı gibi son yazılı metninde.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey. Yavuz Bey, biz bir defa her kesim için bence bu geçerli. Şimdi bu yakın zamanda bir de şey oldu tabii ki. Yani bir defa Türkiye çok kötü bir yere geldi. Türkiye o kadar kötü bir yere geldi ki aslında
Kanma yeri, yani dar bir sokak, evet.
ufak bir azınlık dışında herkes 2002'den kötü durumda. Yani dolayısıyla hani bu çok anlaşılır. Yani ex-Sovyet ülkelerdeki sosyalizm nostaljisini, hatta Stalin nostaljisini, değil mi? Yani bu dünyanın birçok yerinde benzer durumlar söz konusu. Şimdi bence burada herkes açısından yapılmış sorun, hatalar var. İlk başta şunu söylemek isterim ben. Bence Kemalizmi biz Kemalizmin ne olduğuna bir defa nasıl anladık? Mesela 2000'lerde konuşulduğu zaman daha çok 80 ile 90 arasındaki örneklere, yaşanılanlara bakıp, yani 12 Eylül'den sonraki yaşanılanlara bakıp onunla 30'ları analiz edip Kemalizm diye bir şey aslında kurduk da biz. Yani Kemalizm öyle dört başı mamur bir ideoloji gibi bir şeyde atfetmek ne kadar yerinde onu da bilmiyorum. İkinci bir şey, sürekli farklı manalarla kazanan bir söyleyin siz bir kategori. Yani 60'larda 70'lerde bambaşka yere oturan Kemalizm, Atatürkçülükle 80'lerde bambaşka bir mana aldı. 2000'lerde bu kimlik tartışmalarıyla falan filan çok daha sıkıntılı, daha reaksiyoner bir yere gitti. Yani demeye çalıştığım aslında çok farklı Kemalizmler var. Ve yani bir kesim Kemalizmi bire indirip lanetleyenler de bence lanetlediği zaman da bir hata yaptılar. Bugün geriye dönüp nedamet getirdikleri zaman da yine aynı hatayı yapıyor olabilirler. O da şu anlamda, sanki bir Kemalizm varmış gibi çok yüzü var. Çok korkunç yüzleri oldu Kemalizmin. Çok korkunç yüzleri yaşandı. Bence hiç de korkunç olmayan, hatta progresif, ilerici sayabileceğimiz yüzleri de oldu. Bunların hiçbirini reddetmemek gerekiyor. Dolayısıyla eğer yeni bir konsansüs, yeni bir anlaşma kurulacaktıysa Kemalistlerin ya da kendini Kemalist olarak tanımlayanların da bu muhasebeyi yapması lazım. Yani Türkiye'nin kucaklayıcı, özgürlükçü, çoğulcu olmak dışında bir çıkışı yok. Çünkü konsensus olmadığı zaman bu kadar büyük bir görevi ancak bir otoriter baskı rejimiyle tekrardan siz eski kurabilirsiniz. Eğer bunu yaşamak istemiyorsa Türkiye hep beraber, çünkü bu toplulukta hep beraber yaşanacak. Herkesin şapkasının önüne koyup Kemalistlerin hakeza başka gruplarında. Bence burada mesela Kürt hareketinin ben özgüvenini ve cesaretini çok takdir ediyorum. Yani her kesimle belli ilkeler ve belli şeyler etrafında diyaloğa açık olmak. Bence evet bugün bir muhasebe zamanı diye düşünüyorum.
Evet. Evet öyle. Bunu göreceğiz hep birlikte. Tabii yine son deklarasyonu Selahattin Demirtaş'ın oraya dönersek, yani sadece bir şekilde biz gördük bir kesim iktidara tümüyle hakim olur, hegemonya kurarsa diğerlerini eziyor. Bunu 2000'ler öncesinde, yani AKP'nin iktidara gelmesi öncesinde yaşadık diyor Selahattin Demirtaş. Şimdi ikincisini yaşadık.
Evet.
Ama yani belli ki buradan da ders çıkartmak gerekirse, ders çıkarta çıkarta bir hal olduk zaten de. Yani derslerden bir sonuç üremedi. İşte anlaşıldı ki bir konsensus, birbirine yaklaşma ve birbirini dinleme, birbiriyle konuşarak yeni bir durum üretme hali ancak karşımızda tek makul çözüm olarak duruyor diyor.
Sadece
Evet.
bir cümle söylemek isterim. Şunu söyleyeyim. Yani bugün Türkiye'de geçmişe ait 2002 öncesindeki herhangi bir fabrika ayar tarihine dönüş ihtimali olacağını düşünenlerin çok yanıldığını düşünüyorum.
Yani
Yani Türkiye'yi 1930'lar gibi düşünmek, Türkiye'yi 1970'ler gibi düşünmek, Türkiye'yi 1980'ler gibi düşünmek veyahut da diyelim ki Babacan'ın yaptığı gibi Türkiye'yi 2007 gibi düşünmek veyahut da Davutoğlu'nun yaptığı gibi 2014 fabrika ayarına dönmeye çalışmak veyahut da İyi Parti'nin 1990'lar modeline şeyine dönmesi veyahut da işte 80'leri düşünen bir CHP. Bunların hiçbirinin artık bence karşılığı yok Türkiye'de.
peki burada noktalayalım. Yektan Türkyılmaz, Orta Avrupa Üniversitesi öğretim üyesi, Viyana'dan katıldı bu sohbetimize. Yektan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Yavuz Bey.
Bu tartışmayı sürdüreceğiz. Belki yine karşılıklı olarak, belki ikinci bir konuk da alarak, biraz daha derinleştirerek.
Tabii.
Çünkü yani tabiri caizse bu pilav çok su kaldıracak.
Kesin. Yolun başına geldi.
Şimdi tabii Diyanet özelinde yaşıyoruz ama görünen eksiklik şu, yani burada tepkiler hep mikro düzeyde, günlük düzeyde.
Yeni tartışmaya Evet.
Yani Ali Erbaş bir şey söylüyor, Diyanet bir şey ortaya atıyor, ona tepkiler geliyor. İkinci bir veya bir sonraki şeye söyleme kadar Ve buradan bir bütünlük çıkması belki çok daha hayırlı olacak toplumsal tartışma açısından, kamusal tartışma açısından.
Çok haklısın.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de buradan veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.